Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Sürücü Dünyası oyunu oynuyoruz. Ve ve World. Ben bir ka- kamera açısını bir ayarlayamadım la. Herhalde ayarladım şimdi. Şimdi start diyelim. Arkadaşlar benim bir sürü arabam var. Rally R S, Go Guard, Thunder, Thunder, <laughs> Thunder, Thunder diye okunuyor herhalde. Ve Super beş falan. Şimdi ben buradan en güçlü olan Comet seçiyorum. Comet yani Ferrari. Lamborghini de olabilir arkadaşlar. Şu bu ne, bir yorumlara yazsanıza. Oyun Comet adını vermiş. Aa! Ben beş bin liram varmış. Bu arada şu anda izleyenler like atmadıysa ben çok üzüldüm. Heh, hadi. Hop, vum vum vum. Nasıl da kaydediyoruz ama. Şimdi arkadaşlar bazı yarışlara katılacağız. Bu yarışları kazanırsak bize bir sürü para veriyor. Sonuncu olsak da para veriyor. Her şekilde para veriyor yani. Biz kesinlikle sonuncu oluyoruz zaten. Bu oyuna daha yeni başladığımdan dolayı. Kapıları da açabiliyorum bu arada. En önde koşanlardanım. Haydi be. Bu arada arkadaşlar bu bunu birisi yükseltti mi? Ben normalde bununla drift yapamıyorum. Kesin bir hesabıma girip bunu yükseltti ha. Hatta bu kadar da hızlı değil. Yani hız aynı da. Şimdi arkadaşlar buradan bence şunu seçelim. Üç. Tamam. Hemen yarışımıza katılıyoruz. Selamünaleyküm gençler. Şunu yeneriz. Ondan sonra sadece şunu yenebiliriz arkadaşlar. Öyle görünüyor. O zaman ben Rally V S'mi çıkartıyorum arkadaşlar ya. Belki lallilik yaparız ya da boş ver lan. And şimdi arkadaşlar son anda gideceğim. Sıfır. Keşke Rally V S M alsaymışım. Arkadaşlar bunlar nasıl çok hızlı arabalar alabiliyor ya?
Arkadaşlar biz zaten her zaman sonuncu oluyoruz. Ondan dolayı bin altı yüz lira kazandık. Arkadaşlar. Diyorum. Ee, ezilme bölgesi olsun abi. Ezilme bölgesi. Yok ben gitmeyeyim. Şöyle dilime boğuldu. <coughs> Ne? Selamünaleyküm. Kardeş. Arkadaşlar bu arada bu videoya hadi iki like olsun. iki like gelirse devamı gelir arkadaşlar. Bismillah dedim. Şimdi şöyle size arabalarım. Arkadaşlar bu oyunda bir tane hile var. Şimdi şöyle arkaya gidiyorsunuz, tamam mı? Burada açık bir kapı var. Bu açık kapıdan geçebiliyorsunuz. Oğlum benim araba zaten o kapıdan geçer lan.
Fındık fındık kızıma, fıstık fıstık fındığıma, hadi gidelim kızıma.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu böyle park edip satılık araç gibi gözüktürebilirsiniz yani. Satılık araçmış gibi.
Sana ben bir şey desem olur mu? Ben buradan gidip gelsem dersin. Bak dokuz bin seviye bir şey olur.
Ya bir dur. Aa! Çık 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 çık.
Takip ediyorum. Sen doksan bin takip ediyordun, ben dokuz bin takip ediyorum.
on katı. Neden on kat dedim? Çünkü arkada konuşuyorlar.
Say bana dokuza kadar nasıl sayacağım?
Tamamdır şimdi. Aa, ama bu oyunu güncellemişler arkadaşlar. Yani burada satılık olmadı, hiç her şekilde çıkıyor yani. Üstünde kedi buraya yetmiş altmış altı çıkıyordu. Ben bunu eskiden oynarken çıkmıyordu. Çıkmıyordu hani. Çıkmadığı zaman da arkadaşlar yani. Bu arada arkadaşlar bunu üst katı çıkartabilir miyiz ki?
Bir yere
Allah bismillah.
beş beş
Ters döndü.
beş beş daha kaç yapar?
Ay buradan da çıkarım ya. Hiç uğraşamayacağım arkadan.
Sizi biraz gezdireyim mi? Ben bu şehri avucumun içi gibi bilmiyorum da yani. Sizi ormana götüreyim mi? Bu arabayla değil ama. Bu arabayla değil.
Dokuza kadar sayalım.
Bu arabayla değil, sizi ben Thunder'la götüreceğim. Thunder.
Altı,
Oğlum Thunder'la götürmeyeyim. Ringo Ringo.
dokuz.
Ringo'ya götüreceğim sizi ormana.
Kaç tane parmağın kalmış?
Dün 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 dün.
On bir mi?
Bence bu Togg arkadaşlar ya. Togg. Biraz Togg'a benziyor yani. Önü Ford Mustang aynı. Arkası da aynı Togg. Yani Togg'la Ford Mustang'in bir birleşimi olmuş bu arabada. Bir de Range Rover. Sizi çöle getirdim arkadaşlar. Bakın Sahra çölü.
Hepsinde kaç tane?
Bu ne? Bakın Sahra çölü bura. Durun bir arkadaşlar, şurada bir duracağım.
On.
Aa arkadaşlar bir tane oyun var ya. Böyle hurdalık alıyorsunuz. Ee,
Nereye gitti?
ve hurdalık alıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz, o arabayı tamir ediyorsunuz. Ama ben de o oyunu bir türlü çözemedim. Çözseydim şu anda çekmiş olurdum yani. Ee, şu anda biraz akşamın üstü. Akşamüstü burada. Oğlum ben neden söylüyorsam ya. Zaten bütün Türkiye'de akşamüstü.
On tane ayak parmağım var. On tane el parmağım var.
Allah Allah.
Kaç tane parmağım kaldı?
Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa
Yirmi.
zil çaldı. Neden zil çaldı?
Yirmi. On tane
Evimin zili çaldı. Eğer duyduysanız yorumlara yazın. Yorumlarınızı kayıp bırakacağım. Duyduysanız duydum yazın. Duymadıysanız duymadım yazın. Onları da kaybedeceğim.
beş, yirmi.
Komşu geldi herhalde.
Altı
Çünkü konuşuyor.
Hazır mı kız?
Herhalde çayı çağırıyor. Hadi hazır çocuklar tatile girmiş ki.
Sekiz altı,
Herhalde buradan gidiyorduk ya ormana. Baksanıza çok pis.
Hadi kalk da gidelim.
Arkadaşlar ben pek bilmiyorum bu oraları. İlk defa geldim bu arada. Yo ilk defa da değil. Çelik dalgalanma koşusunda da vardı bu. Hop hop Allah. On. O.
Ee, şimdi arkadaşlar ormanı bir bulursam orada kamp yapacağım. Aslında orman tam yanımızda ama bir tane büyük orman vardı deniz kıyısında. Heh, şu tünelden sonra edelim. Artık geri kalanını hatırlıyorum arkadaşlar. Bu tünelden gireceğim. Gel taş kafana koş. Böyle kamerayı değiştirebiliyormuşuz. doksan dört hızla neden? Aa! Arkadaşlar benim Tesla'm da var fakat bundan sonrasını hatırlıyorum abi. Lan! Bastım, bir şeye bastım.
Ben burada
Hayır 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 hayır, girme girme girme.
yapacağım.
Video çekiyorum, video çekiyorum, girme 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 girme. Ya biter şimdi ya video. Aa. Tor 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 tor.
Ben kendime yapacağım.
Bekle biraz. Bekle. İlla gideceksin değil mi? Tamam gir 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 gir. Ya. Geldik ormana arkadaşlar. Şimdi şuradan sağlayacağız. Tam buradan sağladığımız zaman geldik. Geldik arkadaşlar, geldik. Şu anda ormandayız. Evet, benim dediğim orman. Burada Kızılağaç Rally yarışı varmış. Şöyle biraz yukarı çıktığımızda benim kamp yerim orada olacak. Allah!
Allah'ım şurada.
Allah Allah illallah. Allah Allah illallah. Aa, aa, aa. Şuradan şöyle dönmem gerekiyor. Heh, şurada herhalde ya.
Bakın arkadaşlar, artık arabanın içindeyiz. Tamam, geldik. A, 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 ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya Resulallah. Allah Allah. Gündüz yukarı çıkınca herhalde ya.
Lan sen gideceksin.
Yeter Zeynep be.
Lan.
Zeynep videonun ortasında zor oluyorsun.